Kıyamet alametlerinden bahseden hadislerden biri de Fırat Nehri ve bu nehrin sularıyla, etrafıyla ilgilidir. İhtimal Fırat'ın suları çekilecek, kuruyacak, ortaya altından bir hazine çıkacak. Kim orada bulunursa hiçbir şey almasın. Fırat Nehri'nin suları çekilerek etrafından bir dağ ortaya çıkacak. İnsanlar bunu almak için vuruşacak ve her 100 kişiden sadece biri hayatta kalacak. Bu zaman gelinceye kadar kıyamet kopmaz. Fırat'ın altın bir define üzerinden açılması yakındır. İmdi orada kim bulunursa ondan bir şey almasın. Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır. İnsanlar bunu işitince ona yürüyecekler ve onun yanında bulunan insanların bundan bir şey almasına müsaade edersek bunun hepsi götürülür diyecektir. Müteakiben onun için harp edecekler ve her 100 kişiden 99'u öldürülecektir. Kuşkusuz geleceğin ve kıyametin bilgisi yalnız Allah'ın yanındadır. Ancak Allah'ın görevlendirdiği peygamberler de onun bildirdiği kadarıyla geleceğe ait bazı haberleri bazı hikmetlere binaen verirler. Rabbim gayb alemini bilendir. Gizli bilgilerini hiç kimseye göstermez. Ancak razı olduğu elçi müstesna. Çünkü Allah o elçinin önüne ve arkasına onu şeytanlardan koruyacak gözetleyiciler koyar. Ayeti de zaten bu konuya açıklık getiriyor. Bundan asırlar önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu bu sözlerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gayba ilişkin birçok sözünün gerçekleştiği Fırat Nehri'nin Türkiye'nin Orta Doğu jeopolitiğinde en önemli parametrelerden ve komşu ülkeleriyle ilişkilerinin belirlenmesinde rol oynayan en önemli unsurlardan biri olduğu hemen herkes tarafından bilinirken ilahiyatçılar, akademisyenler, yer bilimciler ve dış politika uzmanları tarafından tam anlamıyla tahlil edilmesi gerekmektedir. Bu hadisler Orta Doğu ile ilgili kurgulanmak istenen birçok denklemin ipuçlarını verdiği gibi Türkiye'nin ve bölgede bulunan İslam ülkelerinin sürüklenmek istendiği bazı tehlikeleri de haber veriyordu.
Birleşmiş şekliyle Fırat önce güneydoğu, daha sonra güneybatı yönünde akarak Suriye'ye, ardından da Culap ve Habur'u alarak Al-Kayem'de Irak'a giriyor. Irak sınırları içinde 350 kilometre aktıktan sonra Ramadi'de Dicle Fırat deltasına ulaşıyor. Hem Fırat suyunun hem de kar suyunun debisinin büyük bölümü karların erimesinden meydana geliyor. 444 bin kilometre karelik havza alanının 123 bin kilometre karesini, 3000 kilometrelik uzunluğunun 1230 kilometresini Türkiye'den almasına karşılık suyunun neredeyse tümü Türkiye'den geliyor. Fırat tam anlamıyla müstesna bir su kaynağı. Yağışın Avrupa ve dünya ortalamasına göre çok daha düşük olduğu bu bölgede bulunması da ayrıca önemli. Bu bölge aynı zamanda petrol bölgesi. Hazine petrol olabilir mi? Fırat'ın su kaynağı olarak günümüzdeki önemi tartışılmaz. Yukarıda naklettiğimiz hadis-i şerifler ise bu önemin çok daha değişik boyutlara uzanacağını gösteriyor. Hadiste bahsedilen altından dağın gerçekten altın bir dağ mı olduğu yoksa mecazi olarak mı böyle bir ifadenin kullanıldığı şimdilik meçhul olsa da ilim adamlarının bu konuda çeşitli yorumları var. Fırat ve Nil nehirleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadislerinde geçmesi bakımından son derece önemlidir. Fırat, Miraç'la ilgili bazı hadislerde geçtiği gibi göklerle ilgili bazı hadislerde de geçmektedir. Fırat'ın altındaki altından dağ ile ilgili hadise gelince Sahih-i Müslim'in Kitabul Fiten adlı bölümünde geçmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinden anladığımız kadarıyla Fırat altından bir dağ ortaya çıkaracaktır. Fırat'ın suları çekilecek de insanlar onun yatağında bir takım araştırmalar yaparken mi böyle bir hazineyle karşılaşacaklar yoksa suları akarken mi? Her ikisi de olabilir. Fırat ve Dicle sonuçta birleştikleri için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dicle'yi de kastetmiş olabilir. Hadiste belirtildiğine göre insanlar bu altını bulacak, bunun için çarpışacaklar ve bu yüzden çok kan dökülecek. Hadisten bu olayın kesinlikle gerçekleşeceğini anlıyoruz ve bu da pek bir hayır getirmeyecektir. Benim anladığım kadarıyla bunu bir zenginlik ve hayır kaynağı olarak görmemek gerek. Bazı zenginlikler musibet getirebiliyor ya da bu hadisi bir uyarı olarak da görebiliriz. Eğer bu bölgedeki ülkeler bunu bir uyarı olarak görürlerse ve ona göre hareket ederlerse çok büyük bir hayır da olabilir. Çünkü mal kelimesi hayır anlamına da gelir Arapçada. Pek çok ayette mal yerine hayır kelimesi kullanılmaktadır. Çünkü mal insanların hayrına yaratılmıştır.
Hadisle ilgili şu açıklamalara kulak vermek gerekiyor. Bugüne dek Fırat'ın başında dünya kadar katliamlar meydana geldi. Yakın tarihten başlayacak olursak Fırat'a yakın bir yerde Irak ve İran katliamı oldu. 1958'de yine Fırat'a yakın bir yerde çok ciddi kıyım yapılarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin torunları katledildi. Belki daha sonra olması muhtemel bazı hadiselere işaret aramak daha uygun olur. Mesela Fırat'ın suyunun altın değerinde olacağı bir devreye mecaz yoluyla bir işaret olabileceği gibi yapılacak barajlardan elde edilecek gelirlere de altın sözüyle işaret olabilir. Ayrıca Fırat'ın suyu tamamen çekilerek altında toprak çökmeleri neticesinde böyle bir madenin de bulunması mümkündür. Fakat ne olursa olsun o bölgenin İslam aleminin bünyesinde bir dinamit gibi potansiyel bir tehlike olduğunun anlatılmasında şüphe yoktur. Yoksa su mu? Çağlar boyunca yapılan savaşların tabii kaynakların paylaşılmasıyla yakından ilgili olduğu biliniyor. Tabii kaynaklar ise Allah'ın insanlara bahşettiği en önemli zenginliklerden. Bazı bölgeler insanlığın gelişimine çok iyi imkanlar tanırken bazıları da geri kalma sebeplerini oluşturabiliyor. Büyük tabii kaynaklara sahip ülkeler bunlara sahip olmayan ülkelere yardım ederek kalkınmalarını sağlayabilecekleri gibi aynı kaynakları kullanarak diğer ülkeleri kendilerine bağımlı hale de getirebilirler. İnsanlığın tarım toplumuna geçişinde mücadele edilen alan verimli topraklar oldu. Sıçrama eşiği oluşturan buharlı makinelerin keşfinden sonra ilgi kömür havzalarına yöneldi. Petrolün enerji kaynağı olarak insanlığın gündeminde yer almasıyla birlikte mücadele alanı petrol bölgelerine yöneldi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı esnasında ve savaş sonrasında ülkelerin başlıca amacı petrole ulaşmak ve petrol bölgelerini kontrol etmek oldu. Günümüz dünyasında ise mücadele alanı arazi, kömür, petrol gibi tek boyutlu olmaktan çıkmış gözüküyor. Daralan tüm kaynaklar insanlığın diğerine karşı silah olarak kullanabileceği bir güç unsuru haline geliyor. En hızlı daralan ve insanlığın ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelen doğal kaynak ise su. Suyun bu bölgede nedenle önemli olduğunu gösteren en canlı örnek Ürdün Kralı Hüseyin'in 13 Mayıs 1990'da yaptığı bir konuşmada geçen şu cümle: Hiçbir konu İsrail'le tekrar savaşa girmeye bizi zorlayamaz. Su hariç. Eski Birleşmiş Genel Sekreteri Butros Gali de Orta Doğu'daki bir sonraki savaşın su yüzünden olacağını açıkça söylemişti.
Dünya gündeminin yeni krizi su. Günümüzde su diğer doğal kaynaklardan farklı olarak dünya gündemine kriz şeklinde giriyor. Dünya nüfusu artarken su kaynakları azalıyor ve kendisini yenileyemiyor. Bir insan için yılda ortalama 800 metreküp su gerekiyor. Bu değer daha şimdiden su kıtlığı olduğunu ortaya koyuyor. Bu durum 1970'lerdeki petrol krizinin yerini su krizinin alacağını gösteriyor. Gerçekten de insan ihtiyaçları, ekolojik denge ve siyasi açıdan son derece önemli olan su. 21. yüzyılın suya sahip olan ülkelerle suyu olmayanlar arasında yoğun mücadele ile geçeceğini gösteriyor. İsrail nereye koşuyor? Su kaynakları bakımından yoksul bir ülke olan İsrail, 1951 yılında yukarı Teberiya bataklıklarını kurutarak buharlaşma kayıplarını azaltmış. Böylece yukarı Şeria Nehri'nin akışını artırmıştı. 1966 yılında İsrail Ulusal Su İletim Sistemi Teberiya Gölü'ne bağlanmış ve bu Ürdün Nehri'ni adeta kurutmuştu. İsrail 1967 savaşı esnasında işgal ettiği Filistin toprakları üzerinde yerleşik halkın tabii kaynaklar üzerindeki haklarını reddetmişti. Daha sonra Filistin su kaynakları İsrail'in su kaynakları ile bütünleştirilmişti. Su konusunda İsrail üzerinde durmamızın nedeni bu ülkenin hem Orta Doğu'nun su konusunda sorunlu bölgesindeki en güçlü ülke olması hem de ABD ve Batı Avrupa ülkeleri üzerinde büyük etkiye sahip olmasından kaynaklanıyor. Diğer taraftan Fırat Dicle Havzası'nın kurulması planlanan Kürdistan Devleti'nin sınırları içerisinde yer alması, bununla birlikte bu bölgenin İsrail'in vaat edilmiş topraklarına girmesi ve bu Kürt devletinin bir garantör devlete duyduğu ihtiyaç, ayrılıkçı Kürt hareketine verdiği desteği askeri kaynaklarca dahi bilinen İsrail ile ilgili şüpheleri daha da arttırıyor. Bu da bu bölgede bir Kürdistan devletinin kurdurtulmak istenmesinin böylesine rasyonel temellere mi dayandığı sorusunun zihinlerde uyanmasına sebep oluyor. İsraillere göre Türkiye kişi başına 4500 metreküp su potansiyeli ile bölgenin en zengin ülkesi. İsrail'in halen kullanmakta olduğu kaynakları kullanmaya devam ettiği varsayılarak yapılan hesaplamada 2023 yılında Filistinlerin ve Ürdün'ün asgari su ihtiyaçlarını karşılayamayacakları, İsrail'in ancak bu kadarını sağlayabileceği iddia ediliyor. İsrail'e göre Türkiye ihtiyacından kat kat fazlasına sahip. Çözüm ise son derece basit. Türkiye, Ürdün'ün ve Filistinlerin su ihtiyacını karşılamalıdır.
Filistinler ise kendilerine ait olan suları İsrail'e verip karşılığında Türkiye'den ya da Mısır'dan su almaları gerektiğini anlamakta güçlük çekiyorlar. Burada Türkiye açısından dikkat edilmesi gereken konu müsebbibi ya da tarafı olmadığı bir su sorununun içine ne amaçla çekildiğinin ortaya konması. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Fırat Nehri ile ilgili asırlar önce haber verdiği insanların çoğunun ölümüyle sonuçlanacak çatışma bu yüzden mi çıkacak? Cevabı aranan sorulardan biri de budur. Su da önemli bir faktör olmakla beraber başka faktörlerin daha önemli olduğu söylenebilir. Bu bölge petrol bölgesidir. Dünya petrollerinin 3'te 2'sinden fazlası ve doğalgaz rezervlerinin büyük kısmı bu bölgededir. Güneş enerjisinin yoğun olduğu ve yakın bir gelecekte fiber optik hatlarla Avrupa ve Asya'ya iletileceği bir bölgedir. Güneş kökenli elektrikle deniz suyundan hidrojen üretmeye yönelik projelere ev sahipliği yapacak bir coğrafyadır. Jeolojik olarak tarihte birçok nehrin kuruduğuna ve bunların eski yataklarının uydulardan radar dalgalarıyla tespit edilebildiğine dikkat çekiliyor. Bir nehrin kuruma sebeplerini de çeşitli kabuk hareketlerinin yani deprem oluşturan tektonik kuvvetlerin etkisiyle nehir yatağından fay geçebilir ve bu fay atımıyla yatak belli noktalarda kayarak yer değiştirir. Böylece nehrin faydan aşağı alt kesimlerinden artık akış olmaz ve bu kesimler kurur. Yukarıdan gelen su kendine yeni bir yatak, yeni bir hat bulur ve akışına devam eder ya da nehrin belli yerleri çok küçük ölçekli küvetler şeklinde çöküntüye maruz kalır. Oluşan göl veya gölcüklerden geçen nehir topografyaya göre kendine yeni bir yatak bulur şeklinde özetlenebilir. Ve ayrıca tarım, buna bağlı olarak sanayi, ayrıca turizm ve spor faaliyetlerinin ihya edeceği bölge, akarsuları, barajları, hidroelektrik santralleri, canlandırılan tabi güzellikleriyle bir cazibe merkezi haline gelecektir. Fırat gibi bir nehir kurursa Güney Anadolu Projesi, Fırat'ın sağladığı su, elektrik, tarım, sanayi ve diğer imkanlar açısından çok büyük ölçüde sarsılacaktır. Dolayısıyla hadiste geçen altından dağ terimi su ve tarım ile ilgili gelen zenginliği karşılamıyor. Şu halde Fırat'ın kuruması ifadesinden ayrıca altın ve dağ kelimelerinden ne anladığımız önemlidir. Acaba altın kelimesinden çok kıymetli, dağ kelimesinden çok bol manalarını mı anlamalıyız? Peki çok kıymetli ve çok bol ifadeleri neye karşılık gelmektedir?
Aslında Fırat başlı başına altından dağ değerinde bir hazinedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fırat'ı kaynağı cennetten gelen nehirler arasında zikretmektedir. Fırat Havzası insanlık tarihi boyunca büyük medeniyetlere ev sahipliği yapmış, binlerce şehrin kurulduğu bir bölge olmuştur. Yani Fırat bolluk ve bereketin simgesi haline gelmiştir. Fırat'ın kuruması yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Acaba Fırat tabi yollarla mı kuruyacaktır? Tabi yollarla kuruyacaksa bu çok ani, şiddetli bir yer kabuğu hareketi veya iklim değişikliği sonucu olabilir. Yaşanan deprem bununla ilgili olabilir. Bu ihtimalin gerçekleşmesi iklim değişikliğine paralel olarak nehrin getirdiği ve baraj gölü tabanında biriken sedimen kalınlığının hızla artması sonucu su oranının birincisi lehine bozulmasına katkıda bulunabilir. Dünya bir iklim değişikliğine gitmektedir. Yakın zamanda olan Kahramanmaraş depremi de Fırat'ın suyunun kurumasına sebep olabilir. Su kendine başka bir yol bulabilir ve böylece Fırat kuruduğunda, sular çekildiğinde hadiste bahsedilen altından dağlar ortaya çıkabilir. Tabii ki bu bir olasılıktır. Gerçeği ve geleceği sadece Allah Celle Celaluhu bilir. Fırat 1000 kilometreyi aşan bir uzunluğa sahiptir. Yani Fırat kuruduğu takdirde bu Türkiye, Irak ve Suriye'den geçen bütün nehir yatağının kuruması anlamına gelecektir. Böylece 3 ülkeyi içine alan büyük bir alanda yeni bir zenginliğin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bölgede büyük petrol yatağı veya yeni bir yeraltı zenginliği ortaya çıkabilir ve bu durum bölgede çatışma sebebi olabilir. Fakat bu bence su yüzünden olmayacak. Yani bu savaşlar su yüzünden olmayacak. Bu dediğimiz şekilde olabilir. Diğer taraftan bu bölge yeraltı kaynakları bakımından oldukça zengindir. Bunlar içerisinde fosfat yatakları, asfaltit yatakları vardır ve şimdiye kadar yeteri kadar değerlendirilmemiş olan bu asfaltit yataklarından Türkiye'nin enerji ihtiyacı karşılanabilir. Bunun dışında gene bazı bölgelerde linyit yataklarına rastlanmaktadır. Ayrıca çok miktarda olmamakla beraber demir cevheri, bakır, gümüş gibi maden yataklarının varlığı da bilinmektedir. Tüm bu söylenenler ışığında her ne kadar Fırat'ın taşıdığı değerler konusunda tam bir fikir birliği yoksa da insanlık tarihini etkileyecek kadar önemli gelişmelere gebe olduğu daha da net anlaşıldı bu son depremden sonra. Bakalım Allah Celle Celaluhu bize neler gösterecektir.
Bu vesileyle depremde hayatlarını kaybedenlere rahmet diliyorum. Tüm yaralılara şifalar diliyorum. Allah milletimizin, tüm mümin ve müminatın, Müslüm ve Müslümatın, tüm ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun. Her türlü bu tarz doğal afetlerden bizleri muhafaza eylesin. Bizlere hayırlı ölümler nasip eylesin. Videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.